Şehirde 9 çete vardı. Hep arzda fesat yaparlar.
O da çete diyor onlara da. Çete de günümüzde kullanılan bir şey. Vakale fil medine tis'atü rehtin. Toplum, cemaat, hizip denebilir. Hizip Kur'an-ı Kerim'in kullandığı tabirlerle. Farklı farklı onlar. Hepsi ayrı, kendi aralarında da çekişip duruyorlardı. Zaten Yaktasimun da onu gösteriyor. Çoğul sigasıyla da onu. Kendi aralarında da bir şey var. Fakat her dönemde olduğu gibi insan psikolojisi daha ciddi bir hasım ki karşılarında görünce ittifak ediyorlar. Onlar kendi aralarında çekişip sürtüştükleri halde Hz. Salih Aleyhisselam Hicr'de karşılarına çıkınca bu defa ittifak ediyorlar. Cemaatin karşısında ittifak etmek lazım. Hareketin karşısında ittifak etmek lazım. Aramızdaki nüansları görmezlikten gelmek lazım. Görmeyelim bunları. Bunları hallettikten sonra birbirimizi de hallederiz. Öyle bir şey o psikoloji yani. Yüfsidûne fil ard ve lâ yuslihûn. Bütün işleri günümüzde olduğu gibi hep bozgunculuk. Ve fakat ıslahla hiç alakaları yok. Islahta bulunmuyorlar. Evvel o karakterize ediyor o 9 tane fırka. Demek ki hepsi de böyle fesada kilitlenmiş gibi, salaha kapalı, iyilik, ne kalp salahı, ne düşünce salahı, ne davranış salahı, ne hal salahı. Hiç şeyleri değil, problemleri değil. Burada birbirleriyle boğuşup duruyorlar. Salih Aleyhisselam bunları bir araya getiriyor. Kendine rağmen. Kim Allah içinse Allah da onun içindir. Allah biriyle beraberse kimse onunla başa çıkamaz. Bakmayın halihazırdaki zaafımıza, kapı kapı kovulmamıza, saç ve baş dağınıklığına, perişaniyet ve derbederliğimize. Onlar da bizim vifak ve ittifakı kendi gönlümüzde tam tesis edemeyişimizde. Yoksa o da tam tesis edilse Allah'ın izni inayetiyle al sana bir tane daha söğüt, bir tane daha orada tırtılın kelebeğe yürümesi metamorfozla. Sonra afakı alemde kanatlarıyla pervaz etmesine.
Allah'a yeminleşerek kavlettiler. Andolsun ona ve ehline bir gece baskını yapalım.
Toplumun karakteri ortaya konduktan sonra yapılıyor. Bakın böyle deni şeni insanlar birbirlerini yiyen canavar gibi.
Eli kanlı, ağzı kanlı, gözü kanlı, delikanlı bir sürü. Fakat bir hak ve hakikat karşısında kümelenebiliyorlar, bir araya gelebiliyorlar. Birleşelim diyorlar. Bakın aramızdaki kavgayı bırakalım. 9 grup anlaşalım, 9 parti anlaşalım. Sonra bir gece baskın yapalım. Salih'in evine, çünkü o salah sahibi. Yani sulh abidesi. Sonra hakkından gelelim. Aynı şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretine tekaddüm eden günlerde, çünkü onlara da şeytan böyle ilham ediyor diyeyim. Burada, orada da şeytan ilham ediyor. Karakter, toplumdaki karakter aynen, hadise aynen, peygambere karşı olması bir ayniyet gösteriyor yine. Fakat orada da bildiğiniz gibi necitli işte bir adam, bir şeyh kıyafetine geliyor şeytan. Herkesin fikrini soruyor. Ebu Cehil çok zeki bir insan. Aklı maaş, dünyevi bir aklı var. Onun dediğini beğeniyor. O diyor ki her kabileden adamlar alalım böyle. 9 kabile, 10 kabile yürüyelim üzerine. Haşimiler tek başlarına bütün bu kabilelere karşı savaş ilan edemezler. Bakın aynı mantık var burada da. Bir gece bastırırız diyorlar. Hatta gece olması bile yani.
Böyle bir mekir kurdular. Halbuki haberleri yok. Biz de bir mekir kurmuşuzdur.
Ve mekerû ve mekerna ve hum la yeşurun.
Kurmuştuk.
Onlar bir komplo kurdular ama biz de komploya komployla komplolarına mukabelede bulunduk demek. Zat-ı uluhiyete aynı ile hakiki olarak bu kelimeleri nispet etmek tenzihiyete münafidir. Mekirlerine mukabelede bulunduk, keyitlerine mukabelede bulunduk. Lazım-ı manadır. Arap dilinde bu şai istimal olduğundan öyle kullanılabilir de. Fakat biz ille de milimi milimine bu kelimelere sadık kalarak aynı mana verme mecburiyetinde değiliz. Vesselam. Koç yiğit meydanda basar basılır, erenler kılıcı açtan asılır. Dünyada gör nice merdaneler var. Hakkı gel sırrını eyleme zahir, olayım der isen bu yolda mahir. Harabat ehline hor bakma şakir, defineye malik viraneler var. Kahve içmeyin diyorlar da böyle küçük inşallah zarar vermez. Zaten benim çocukluktan beri bir kahve zaafı. Fakat ben terk edilmeyecek gibi değil böyle. Mesela fakirdik talebeliğimizde de biz peynir de bulabilirsek peynir, bir de ekmek, bir de çay. Dolayısıyla medresede hususiyle 2-3 arkadaştık. Bir semaver kaynatırız çay. Zannediyorum laf olmasın 15 bardak içeriz yani çay.
Kahve de öyle. O zaman kahve bulamazdık. Fakir nereden bulacağız yani? Kendi evimizde vardı. Fakat yani içmesem çay da içmem. Kahve de içmem yani. Ama o diğer uyuşturucu şeylerdeki o bağımlılık mevzu aynı rahatlıkla terk edilir gibi mi değil mi bilemiyorum. Yani az insan dişini sıksa çok zaruri ihtiyaçları bile belli bir sınıra çekebilir. Bir ikincisi hep arkadaşlara arz etmişimdir. Böyle olmadığı zaman aktivitelerimizi eda etmeye mani olabilecek hususlarda alışkanlıklara gitmemek lazım. Elden geldiğince az yeme, az içme, İbrahim Hakkı Hazretleri de öyle diyor malum. Diyor ki az ye, az uyu, az iç. Tem mezbelesinden vazgeç. Dil gülşenine göç, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Ve sofiler az yeme, az içme, az uyuma mevzu üzerinde çok durmuşlardır. Bunlar bir yönüyle hiç böyle tabi ihtiyaç değilken tabi ihtiyaç haline gelince insan bir kısım ağır şartlar altında hayatını sürdüremez. İlle böyle yumuşak döşek olacak, 7-8 saat yatacak, uyuyacak, günde 3 defa 4 defa bir şey yiyecek, çay içecek, kahve içecek. Bunlarla insan cepheye gidemez, hicret edemez, ağır şartlar altında hayatını sürdüremez. İzmir'e ilk gittiğim yıl böyle bir ikindiye doğru öyle bir diş ağrısı tuttu ki beni, bahsetmişimdir bunu. Mecbur gidip çektirmem icap etti. Bir dişçi tavsiye ettiler. Tanımıyorum İzmir'de o zaman. Niyetliydim de. Gittim, adam dedi iğne vurayım dedim, orucum bozulur dedim. Çekerken kırdı adam dişi de. Sonra da tornavidayla söktü bunu çok. Ben böyle tutundum o şeyden. Bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Uhud'da dişinin kırılışını aklıma getirdim. Ulan senin dişin ne oluyor dedim. Bir de dedim bir gün sen bir yolda yürüyorsun ki bu yol belalı çok. Yol uzun, geçidi yok, derin sular var dedim. Bir gün bütün dişlerini kerpetinle sökebilirler senin. Orada yine kendi davanda sabit kadem olmak için bakalım dayanabiliyor musun? Böyle bu mülahazalara girince zannediyorum hiç ağrı duymadım. Bak size bir yol. Sonra adam benden zannetti onu. Oysa ki ben Uhud'u düşündüm. Ya hocam dedi ne imanın varmış senin. Gülerim ben ona. Evet, olmadığı zaman aktivitelerimizi eda etmeye mani olabilecek hususlarda alışkanlıklara gitmemek lazım.